Bir zamanlar uzak bir köyde bir çocuk olan Ali yaşarmış. Ali, ailesiyle birlikte çok mütevazı bir hayat sürermiş. Ancak bir gün ormanın derinliklerinde keşfe çıktığında yerden parlak bir şeyin ışıldadığını fark etmiş. Merakla yaklaşan Ali, toprağa gömülü eski bir lamba bulmuş. Lambayı aldığında içinden garip bir duman yükselmeye başlamış ve aniden önünde büyük, parlak gözleri olan bir cin belirivermiş. Cin gülümsedi ve "Ben bu lambanın ciniyim. Üç dilek hakkın var. Ne dilersen yerine getiririm" dedi. Ali şaşkınlıkla "Gerçekten mi? Üç dilek mi?" diye sordu. Cin başını sallayarak "Evet, ancak dileklerinin büyük ve dikkatli olman gerek. Dileklerinin ardından hayatın değişebilir" diye ekledi. Ali bir süre düşündü ve sonra ilk dileğini söyledi. "Ailem çok zor durumda. Onlara çok para kazandıracak bir şey istiyorum." Cin parmaklarını çırptı ve hemen Ali'nin köyünde büyük bir altın madeninin açıldığını söyledi. Birkaç gün sonra Ali'nin ailesi büyük bir servete kavuştu. Ancak zamanla bu kadar paranın getirdiği sorunlar da ortaya çıkmaya başladı. İnsanlar kıskanıp huzursuz oldular, köydeki denge bozuldu. Ali ikinci dileğini düşünürken artık paranın mutluluk getirmediğini fark etti. İkinci dileğini söyledi. "Lütfen köyümüzdeki huzuru geri getirecek bir şeyler yap." Cin tekrar parmaklarını çırptı ve bir anda köy halkı arasındaki tüm düşmanlıklar kayboldu. Herkes barış içinde yaşamaya başladı. Ancak bir süre sonra Ali'nin kalbinde bir eksiklik hissetmeye başladı. Hayatın anlamını arıyordu. Sonunda son dileğini dilemek için cine döndü. "Son dileğim mutlu bir hayat yaşamak ve gerçek anlamı bulmak. Lütfen bana bunu sağla." Cin bir kez daha parmaklarını çırptı ve Ali kendini ormanın derinliklerinde, eski lambanın başında buldu. "Gerçek mutluluk dış dünyada değil, içindedir" dedi cin. "Hayatının anlamını kendin bulmalısın." Ali o günden sonra hayatı sade bir şekilde yaşamaya başladı. Her anın değerini bilerek, ailesiyle ve dostlarıyla huzurlu bir yaşam sürerken en değerli şeyin iç huzurunu bulmak olduğunu öğrendi. Ve o günden sonra her zaman bir dilek bazen hayatı değiştirebilir. Ama doğru dilek gerçek mutluluğu getirir diyerek yaşamına devam etti.